Ünlü oyuncu Rıza Kocaoğlu'nun kendisi gibi oyuncu olan kız kardeşi Gözde Kocaoğlu, müzisyen eşi Demir Yağmur'dan boşandı. Aşk Laftan Anlamaz, Fatma Gül'ün Suçu Ne ve Babil gibi dizilerde rol alan Gözde Kocaoğlu uzun süredir aşk yaşadığı Demir Yağmur ile iki bin on beş yılında evlenmiş, iki bin on sekiz yılında ise çiftin bir kızı olmuştu. Ancak ilk zamanlar iyi giden evlilikleri uzun sürmedi. Gözde Kocaoğlu evliliğinin altıncı yılında İstanbul Aile Mahkemesi'ne başvurarak boşanma davası açtı. Dün görülen boşanma davasına Gözde Kocaoğlu ile Demir Yağmur katıldı. Yaklaşık on dakika süren duruşma sonrası kararını açıklayan mahkeme çiftin anlaşmalı olarak boşanmasına karar verdi. Mahkeme protokol gereği çocuğun velayetinin anneye verilmesine hükmetti.